Tek tabanca.
Anam.
Mami senin yüzünden eli verdik.
Oğlum Vandal vardı sağında. Kör sen körsün.
Görmedim ki. Görmedim ki.
Evet körsün o zaman. Bana ne? Kör
Tamam.
Evet bize yazar ya.
olma kardeş.
Sen alaydın ya Vandal'ı madem.
Bana ne oğlum gördün sandım. Sana daha yakındı. Oğlum bana mı şekil yapıyorsun? Hı, gel.
Git A'yı tut A'yı.
Yo ben B'yi tutacağım.
A'yı tut A'yı.
Yo B'yi tutacağım.
Gider ölürüm.
Gel beraber. <laughs> C ile atlayayım. Sen Q ile ben C ile.
Çekilin yolumdan.
Hı?
Ali'ye ne oldu lan?
Lan yanlışlıkla Spectre'i aldım ama.
Bariyer
K J A'da.
Top mid var ha.
A kalabalık. A gelir misiniz?
Ya Sertan'la kapışacağım diye Spectre'i aldım sadece. Onun avradın.
Bomba dostum yolda. Orada. İyi denemeyi.
O tipi aslında hiç şey olmadı.
İyileştiriyor.
Oğlum doksan canım vardı la zaten. Hala var biri orada. Oha.
Alp git A'ya git A'ya sokma. Ben B'nin arkasına pusuyorum. Roger that.
Ananı avradım, seksen üç vurdum Jett'e.
yüz yirmi Phoenix.
seksen üç Jett. Alt H P.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Kaldır beni, kaldır, arkandayım.
Ultim hazır. Görevin daha bitmedi.
Top middeydi bu da.
Adama bela atalım.
Henüz kullanamam.
Aha.
Helal helal güzel.
Bir kılıçtım bugün.
Kosik.